Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın 423. gününde Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Ukrayna ilişkin bugün aktaracağımız ilk gelişme haberimiz Donetsk bölgesinde Bahmut cephe hattından geliyor. Savaşın şiddetli bir şekilde devam ettiği Bahmut'ta Wagner paralı askerlerinin saklandığı bir bina Ukrayna'ya ait bir tank tarafından bu şekilde hedef alındı. Bu arada cephe hattında taraflar arasında çatışmaların devam ettiği bir sırada kimi kaynaklar ise Ukrayna ordusunun cephe hattının farklı noktalarında Türkiye'nin Roketsan şirketinden temin ettikleri TRG 230 tipi füzeleri kullandığını aktarıyor. Ukrayna ordusu tarafından Türkiye'den temin edilen TRG 230 tipi füzelerin 20 ve 70 kilometre arasında menzili bulunuyor. 230 milimetrelik füzeler yaklaşık 70 kilometre mesafede olan düşman hedeflerini rahatlıkla vurabiliyor. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Almanya'dan geliyor. Ukrayna'ya götürülmek üzere Almanya'dan tırlarla yola çıkarılan Leopard tankları Polonya'da mola verdikleri bir noktada bu şekilde görüntülendi.
О, оце я бачу, яка краса стоїть. Леопардики. Леопардики їдуть. І ще якісь. Клас.
Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ordusuna Almanya'dan bu Leopard tankı desteği gelirken Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi yine kritik bölge Donetsk'ten geliyor. Ukrayna birlikleri bölgede bulunan Rusya'ya ait bir askeri mühimmat noktasını bu şekilde vurdu.
Rus ordusuna ait mühimmat deposuna yönelik düzenlenen saldırıda mühimmat deposunda patlamalar yaşandığı görülüyor. Bu arada Luhansk-Donetsk cephe hattının bir başka noktasında ise bu kez Rus paralı Wagner askerleri Ukrayna hedeflerini güdümlü füzelerle vurdu. Bölgedeki Ukrayna'ya ait ağır silahların hedef alındığı saldırıda Rus askerleri güdümlü füzeleri bu şekilde ateşledi. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise kritik nokta Bahmut'tan geliyor. Günlerdir Rusya'nın kuşatması altında olan Bahmut'tan çok sıcak görüntüler geliyor. Bölgeden gelen görüntülerde kentin adeta yerle bir olduğu görülüyor.
Evet değerli izleyiciler, Bahmut'tan bu üzücü görüntüler gelirken isterseniz şimdi de bugünkü yayınımızı sonlandırmadan önce Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlamış olduğu verilere bir göz atalım. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu verilere baktığımızda Rusya'nın bu savaşta an itibariyle 185 bini geçen bir can kaybı bulunuyor. Rusya'nın bu can kaybının dışında bu savaşta ayrıca 3672 tank, 7130 zırhlı personel taşıyıcı aracı, 2832 obüs ve top, 539 çok namlulu roket atar sistemi, 289 hava savunma sistemi, 308 savaş uçağı, 293 savaş helikopteri, 2398 insansız hava aracı, 911 seyir füzesi, 18 gemi, 5718 farklı tipteki askeri araç ve 337 de özel askeri araç kaybı bulunuyor. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlandığı bu verilerle birlikte Ukrayna ilişkin bugünlük aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.